Sıcaktı Hicaz'ın toprakları. Çöl kumları güneş altında altın gibi parlıyordu ama insanların yüreğine gerçek ışığı İslam düşürüyordu. Yeri, göğü ve her ikisi arasındakileri yaratan Yüce Allah'ın kullarına nasihatleri ve emirleri yeryüzü toprağında dalga dalga yayılıyordu. İslam devletinin başında dördüncü ve son büyük halife, Hazreti Muhammed'in amcasının oğlu ve damadı, eğer ben ilimsem onun kapısı da Ali'dir dediği Hazreti Ali vardı. Kılıcı kadar keskin adaletiyle ve Kur'an-ı Kerim'in işaret ettiği gibi yönetiyordu devletin ve halkın işlerini. Gün akşama dönüyordu yavaş yavaş. Halife Hazreti Ali'nin misafiri vardı Küfe'deki evinde. Abisi Akil bin Ebu Talip gelmişti konuk olarak halife sarayına. Fakirdi Hazreti Ali'nin abisi Akil. Fakirdi ama nükteli konuşmaları ve hazır cevaplılığıyla dost meclislerinin aranan ismiydi. Üstü başı haraptı Akil bin Ebu Talib'in. Kim bilir kaç yıldır giydiği esvapları eskimiş, renkleri solmuş, dokunsan dökülecek gibi olmuştu. Huzursuzdu Akil, belliydi yüzünden. Bir derdi vardı ama bir türlü dile dökemiyordu. Abisinin bu hali dokundu Hazreti Ali'ye. Büyük oğlu Hasan radıyallahu anh'a amcasına yeni bir elbise getirmesini işaret etti. İmam Hasan kendi malından bir gömlek ve cübbeyi amcası Akil'e hediye etti. Gece yaklaştı. Hava hala sıcaktı. Hazreti Ali ve Akil Darül İmare'nin damına çıkmışlar, konuşmakla meşguldüler. Nihayet akşam yemeği vakti geldi. Halifenin sofrasına oturup da önüne gelen sofrayı görünce büyük bir hayal kırıklığı yaşadı Akil. Sofrada birer kap yemek vardı. "Ey Ali, halife sarayının sofrası bu mudur?" diye sordu şaşkınlıkla Akil. Baktı kardeşine Hazreti Ali. "Yoksa bu Allah'ın nimeti değil midir? Ben bahşettikleri için Allah'a şükrediyorum. Şükürler olsun verene," dedi sakince. Yemekten sonra, "Ey Ali, borç altında kaldım ve senden 100.000 dirhem istemeye geldim" diyerek derdini açık etti Akil. "Eyvah," dedi İslam ikliminin halifesi Hazreti Ali. "O kadar param yok ki benim. Ancak sabredersen hisselerin tediye zamanı geldiğinde kendi payımı sana vereyim."
Şaşırdı Akil. Sen ki halifesin ey Ali, devletin hazinesi elinin altındadır. Emret versinler paramı, gidip ödeyeyim borcumu dedi. Hazinede para varmış ya da yokmuş, bunun seninle ya da benimle bir ilgisi yok ki. O benim değil, halkın ve hakkın parası abi dedi cömert Hazreti Ali. Zaman geçtikçe ısrar etmeye devam ediyordu Akil. Gün batmış, Küfe pazarının esnafları tezgahlarını topluyorlardı. Pazarcıların para kasaları orta yerde duruyordu. Eliyle o kasaları gösterdi abisine Hazreti Ali. Git, istersen o kasalardan dilediğince para al abi, böylece borcunu da ödersin dedi. Sen bana düpedüz hırsızlık öneriyorsun ya Ali dedi Akil kardeşine. Buna karşılık Hazreti Ali de, peki senin hazineden şahsın adına para istemen de hırsızlık değil mi diye sordu ve o halde başka bir teklif yapayım sana diye sürdürdü sözünü. Kılıçlarımızı kuşanalım, giyelim zırhlarımızı da, Küfe'nin az dışında zengin tüccarların evleri vardır. Baskın verelim oraya. Büyük bir servet kaldırırız. Sen de borcunu kat be kat fazlasıyla ödersin diye önerdi Hazreti Ali. Şaşkınlığı daha da arttı Akil'in. Kardeşim, şimdi sen bana eşkıyalık öneriyorsun. Oysa ben hazineden bana borç vermeni istedim sadece diyebildi. En azından bir kişinin malını çalmış oluruz kardeşim. Eğer Beytülmal'dan sana para verirsem, binlerce Müslümanın hakkını çalmış olmaktan iyidir. Hele de mevkimi kullanarak halkın malını çalmak daha büyük hırsızlık değil midir dedi ve bu konuyu bir daha açılmamak üzere kapattı Hazreti Ali. Yedi gök, yer ve bunların içinde bulunanlar Allah'ı tesbih ederler. Her şey onu hamd ile tesbih eder. Ancak siz onların tesbihlerini anlamazsınız. O halimdir. Hemen cezalandırmaz, mühlet verir, çok bağışlayandır. İsra Suresi 44. Ayet.